Kur'an çarpsın Selçuk'a ben vurmadım bebişim. Niye anlamak istemiyorsun? Ya biri iğne yaptı arkamdan, bayılmışım. Gözüm açtığımda da arabada buldum kendimi.
Ay Coş sen ne anlatıyorsun ya? Saçma sapan şeyler söylüyorsun. Kim inanır bu söylediklerine?
Kimse inanmaz değil mi? Bittim ben. Bittim bebişim. Hapishanelerde çürüyeceğim. Gel beraber kaçalım. Ha?
Ay sen delirdin herhalde. Polis peşinde. Beni de mi yakacaksın?
Doğru diyorsun, olmaz. Ee, paran vardı değil mi senin?
Yok ben de para mara.
Nasıl para bana yok? Ya paraya güveniyordun ya, o yüzden kaçıyorduk ya.
Yok ben onu uydurdum. Sen beni kaçır diye yalan söyledim ben sana da.
Hadi be.
Ha.
Hiç mi yok?
Hiç.
Hiç.
Artık kendi başının çaresine bakacaksın. Ay. Allah'a emanet. Ah! Kız sen bizi mi dinliyorsun Allah'ın belası?
Anne, Coşkun amca ne yapmış?
Sana ne?
Polisten mi kaçıyor?
Kız sen ne diyorsun ya?
Yakalanırsa bir daha hiç gelmeyecek mi?
Dön yatağına uyu çabuk. Bu gördüğünü duyduğunu da unut, tamam mı? Yürü.
Niye ben tek başıma bakıyorum ki başımın çaresine? Filiz'im. Filiz!
Ya bir gitsene, bulaştırma beni şu işe.
Ya bulaştın zaten kızım.
Ne diyorsun be?
Ya şimdi bu Selçuk'a şantaj yapmak bir tek benim fikrim değildi. Sen benim aklıma soktun. Suça teşvik ettin beni. Ya şimdi bu olay öyle ya da böyle iyice aydınlanacak. Polis çünkü her şeyi didik didik edecek.
Sen ne diyorsun be?
Yani diyorum ki bebişim, şimdi polis beni yakaladığı zaman ben mecburen seni ele vermek zorunda kalacağım.
Senin Allah belanı vermesin be. Pis.
Yani, yani vermesin, vermesin bebişim ama başka şansım yok, kaçarım da yok. Saklayacağım beni.
Ne oldu, ne buldunuz?
Bunu koltuğun altına bulduk komiserim. Coşkun'un telefonu.
Nişana davet edilmedik ama geliriz icabında. Sen bizi fazla hafife aldın. Rezillik istemiyorsan yarım saate sahilde ol. Kazanın olduğu yer sahile yakın mıydı?
Evet komiserim.
Araştırın bakalım. Coşkun Selçuk'a mı çekmiş bu mesajı?
Baş üstüne komiserim.
Yürü benimle.
Nereye?
Deli Naciye'nin çöp evine. Orası iğrenç kokuyor, kimse giremiyor. Sabah da erkenden kalkar gidersin, yürü. Yürü.